Sabırlı olmamız lazım Hamdi. Ben bu işte yokum baba. Yoksa fıttıracağım. Beni dinlemiyor, kuşu dinliyor. Dinleyinceye kadar uğraşacağız, başka çare yok. Rolünü papağan gibi ezberleyecek Hamdi. Peki baba. Duruma artık iyice hakimiz. Karşımızda dikiş tutmaz sabri var. Onu nasıl harcayacağız abi? Herif yedi bela. Evet anlıyorum. Çok zor ama bir biçimine getirip onu da harcayacağız. Haylar bundan sonra bize akacak. İşin kaymağını biz yiyeceğiz Hayri! Bu ne laballik avukat! Masama oturma hakkını kim verdi sana? Kalk oradan! Sen bu koltuğa hiç oturamazsın muhtar! Ya, ben bileyimle bu koltuğu kaptım! Kafamı bozma, yoksa çok fena harcarım seni! Bu koltuğa fazla güvenme! Havan mı basıyorsun lan? Bu koltuktan biraz sonra toz olacaksın! Babanın oğlu Kemal neredeyse bomba gibi buraya düşecek! Babanın oğlumu atıyorsun! Evet, babanın öz be öz oğlu. İşte geliyor. İflahını kesecek. Ne yapayım? Ne yapayım? Yürü, muhtara kaldır. Kalksana ulan babamın koltuğundan! Kalksana ulan babamın koltuğundan! ne yapayım oğlum? bir kahve iste. Az şekerli bir kahve yap bakayım. Vazgeçtim kalsın. Ne? Babamın hesabını verin. Hepinizi pişmaniye gibi yerim. Kasa kimde? Bende abi! Kasayı buraya getirin! Getirmiyorlar! Silahını masaya koy! Kasayı getirin dedik! Boğulacağım! Ayağımın dibine koyun bakayım! Eee! Eee! Patron bir şeye bozuldu, çabuk eee! dışarıya çıkın! Çıkın, çıkın, çıkın! Eee! Niye kızdın patron? Eşyalı eşekler kasayı ayağımın üstüne koydular! Oh, oh dünya varmış be! <laughs> Aç kasayı <sahi> paraları görelim. <laughs> ne yapacağız bu durumda abi? Bırakıp gidecek miyiz avantayı bu herife? Sen ne gazel okuyorsun Hayri? Avanta bırakılır mı? Bunların hepsi benim.